Veda zamanı. Bayılıyorum son zamanlarda herkes birbirini cahil diye itham ediyor. İşte sen cahilsin, cahiller anlamaz, cahiller şöyle yapar, cahiller böyle yapar. Herkes diğeri için cahil. Ya da herkes diğerinden daha akıllı. Hiç kimse ya da hiçbirimiz, kendimi de buna dahil edeyim lütfen. Hiçbirimiz kendi cehaletimizin çok net farkında değiliz. Ancak cahilde eksik olan şey akıl değil. Yani cahil aklı az diye cahil değil. Cahiller kurnazdır. Cahillerde eksik olan şey ne biliyor musunuz? Birine cahil dediğiniz zaman aslında onda ahlakın eksik olduğundan bahsediyoruz. Ahlak. Cahiller kendi mutluluklarının dışında hiçbir şey düşünmeyen insanlardır. Ve başka bir hedefleri yoktur. Sadece mutlu olmak isterler. Ama kendileri mutlu olmak isterler. Etraflarını hiç iplemezler. İşte başkalarının, daha doğrusu kendi mutluluğu dışında başkaları hiçbir şey düşünmeyen insanlar aslında kötü insanlardır. Ya da cahiller çoğunlukla kötü insanlardır. Ne yazık ki. O yüzden de birine cahil derken biraz da bilerek söyleyin. Ve unutmayın, cahiller çok güçlüdür. Bir de çok kalabalık. Aman dikkatli olun. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum.